Merhaba YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle birlikte harika enfes ekmek tarifimi paylaşacağım. E, garanti tam tutan tariftir. Gerçekten çok güzel oluyor. Şöyle yakından da hemen bir göstermek istiyorum. Mutlaka tavsiye ediyorum sizlere de. Yumuşacık. Şu an hala çok sıcak. Sizler de artık ekmeğinizi evinizde kendiniz rahatlıkla yapabilirsiniz. Şimdi sizleri daha fazla sıkmadan tarifim ile, tarifim ile baş başa bırakıyorum. Ekmek yapımım için öncelikle şöyle bir buçuk su bardağı kadar suyumu ılıklaştırdım ve yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Ve üzerine şöyle bir hemen ılıklığına bakıyorum. Evet, tam istediğim ayarda şu anda. Üzerine yarım paket mayamı ilave ediyorum. Üzerine şöyle mayamın yarısını ilave ediyorum. Yarım paket kullanacağım. Şöyle kenarında alayım. Suyumun, ılık suyumun içerisine atıyorum ve şöyle bir çırpma teliyle birlikte karıştırarak önce eritiyorum. Ve üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Tuzu ile birlikte de karıştırıyorum. Yavaş yavaş ununu ekleyerek ele yapışan, bayağı bir ele yapışan hafif cıvık bir hamur elde edeceğim. Hemen ununu ilave etmeye başlıyorum. Şimdi güzelce yoğurmaya başlayacağım hamurumu. Hamurumu yoğurdum. Şimdi toparlamak için en son üzerine şöyle bir yemek kaşığı kadar yağ damlatıyorum. Sıvı yağ damlatıyorum. Ve bu yağ ile birlikte hamurumu şöyle güzelce bir toparlıyorum. Ve bir saat boyunca mayalandırmaya bırakacağım. Bu yağ işlemini en son yapıyorum ki toparlamak adına sadece. Yoksa hamurun içerisine yağ girmiyor. Bakın kolaylıkla toparlanıyor hemen. Ve şimdi bu şekilde hamurumun üzerini kapatacağım. Şöyle kapağımı kapat. Hamurumun üzerine kapağımı kapatıyorum ve bir saat boyunca mayalandırıyorum. Bir saat sonra mayalandıktan sonra hamurumu tekrardan toparlayıp fırında pişirme işlemine geçeceğim.
Ve şimdi hamurum mayalandı. Şöyle kapağımı kaldırıyorum. Hamurumu toparlayıp e, silpat e, serdim tezgahımın üzerine. Silpatımın üzerine alıyorum. Ama önce silpatımın üzerine biraz un serpeceğim. Şöyle biraz un serpiyorum ki hamurumu rahatlıkla toparlayabileyim diye. Ve şimdi hamurumu alıyorum. Şimdi hamurumu bu şekilde silpatımın üzerinde güzelce toparlayacağım. Ve hamurumu bu şekilde toparladım. Şimdi döküm tencerenin içerisinde pişireceğim. Döküm tenceremin içerisine şöyle bir derince döküm tencerem var. Ve bu tencerenin içerisini un ile birlikte güzelce unluyorum. Şöyle kenara alıyorum hemen. Tenceremin içerisini şu şekilde unladım. Ve şimdi hazırlamış olduğum hamurumu iç kısmına oturtuyorum tenceremin. Şöyle kenarlarından toparlayarak oturtuyorum. Ve bu şekilde de bir on dakika kadar tencerede mayalayacağım. Şöyle hemen tencerenin kapağını da kapatıyorum. Tencerenin kapağı kapalı bir biçimde on dakika kadar da böyle mayalandırdıktan sonra fırının içerisine atacağım. Ve şimdi ekmeğimi on dakika demiştim ama yarım saat kadar da tencerenin içerisinde mayaladım ve bu şekilde güzel bir biçimde kabardı. Bakın şöyle de göstereyim hemen. Şimdi hiç dokunmadan, yani hiç bir daha yoğurma işlemi yapmadan şöyle keskince bir bıçak lazım. Keskin bir bıçak ile çizik atacağım. Hatta e, keskin böyle jiletiniz varsa jiletle de atabilirsiniz. Ya da neydi, bir tane bıçak <laughs> vardı, ismi tam olarak aklıma gelmiyor şu anda. Maket bıçağı. Maket bıçağı da kullanabilirsiniz. Çok daha güzel bir kesik atar. Ben şu an elimde böyle bir bıçağım var. Bunu kullanacağım. Şöyle ortadan derince, elimden geldiğince kesik atıyorum. Şöyle şu taraftan da hemen yapacağım.
Ve şimdi ekmeğimi ortasından böldüm bir bıçak yardımı ile. Şimdi bu şekilde kapağını kapatarak yirmi dakika boyunca fırında iki yüz elli derecede pişireceğim. yirmi dakika sonra kapağını açıp iki yüz dereceye düşürüp bir on beş dakika kadar da o şekilde pişirip fırından alacağım. Ve aynı zamanda sizlere bir de püf noktası vereceğim. Fırında şöyle fırına girebilecek bir kasenin içerisine biraz su koyup e, fırının en alt rafına koyarsanız buharıyla pişiyor. Daha da güzel oluyor çünkü. Ve bu arada e, fırının da en alt rafında pişireceğim. Alt üst ayarda pişireceğim. Fanlı değil. Şimdi hemen ekmeğimi fırına atıyorum. Ve şimdi ekmeğim pişti, fırından çıkarttım. Şu anda çok sıcak. E, tencerenin içinden çıkarmıyorum. İyice kendi kendine bu şekilde soğuduktan sonra tencerenin içerisinden çıkartacağım. Çok güzel oldu gerçekten görüntüsüyle. İnşallah içerisi de güzel bir biçimde pişmiştir. Dilimleyip soğuduğu zaman yine sizlere göstereceğim zaten. Ve şimdi ekmeğimi de bıçak yardımı ile birlikte dilimledim. Şöyle iç kısmını da sizlere göstermek istiyorum. Şu an hala çok sıcak ama gerçekten çok güzel oldu. Mutlaka sizlere de tavsiye ediyorum. Sizler de artık evinizde rahatlıkla ve kolaylıkla pamuk gibi ekmeklerinizi sağlıklı bir biçimde yapabilirsiniz. Şimdiden sizlerin de ellerine sağlık diyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalıma abone olup diğer tariflerimden de faydalanmayı unutmayın.